Hepinize merhaba küçük dostlarım. Bugün sizlerle küçük arkadaşımız Çiçek'in hayvanat bahçesindeki maceralarını ve hayvanlar ile ilgili öğrendiği bilgileri anlatan hikayesini dinleyeceğiz. Şimdiden iyi dinlemeler, tatlı uykular. Hayvanların Büyülü Dünyası. Bir varmış, bir yokmuş, Çiçek adında küçük, meraklı bir kız varmış. Çiçek, henüz 7 yaşındaymış ve hayatında ilk defa hayvanat bahçesine gideceği için çok heyecanlıymış. O kadar heyecanlıymış ki, gece uykuya bile dalamamış. Sürekli babasına ve annesine sorular soruyormuş. Baba, fil ne kadar büyük? Zebranın çizgileri neden siyah beyaz? Maymunlar neden muz seviyor? Annesi ve babası da Çiçek'in heyecanını paylaşmışlar ve tüm sorularını sabırla cevaplamışlar. Sabah erkenden kalkıp hazırlanan Çiçek, hayvanat bahçesine gitmek için sabırsızlanıyormuş. Arabaya bindiklerinde Çiçek, pencereden dışarıyı seyrederken coşkulu bir şekilde şarkılar söylemeye başlamış. Yolda gördüğü her şeye dikkatle bakıyor, her gördüğü şey hakkında babasına ve annesine sorular soruyormuş. Nihayet hayvanat bahçesine vardıklarında Çiçek'in gözleri kamaşmış. Giriş kapısından içeri adım attığında sanki bambaşka bir dünyaya girmiş gibi hissetmiş. Her yerde rengarenk kuşlar, kocaman filler, zebralar, aslanlar ve daha birçok hayvan varmış. Çiçek, ilk önce zebraları görmeye gitmiş. Zebranın çizgilerini çok beğenmiş ve babasına sormuş. Baba, zebralar neden çizgili? Babası da ona zebraların çizgilerinin yırtıcılardan saklanmak için bir kamuflaj olduğunu açıklamış. Çiçek çok şaşırmış ve zebraların ne kadar zeki olduklarını düşünmüş. Daha sonra Çiçek, maymunları görmeye gitmiş. Maymunlar çok eğlenceliymişler. Çiçek, muzları kafalarına atmış ve maymunların muzları kapmak için nasıl da birbirleriyle yarışırcasına zıpladıklarını izlemiş. Çiçek, maymunların ne kadar da neşeli ve oyuncu olduklarını düşünmüş. Bir maymun Çiçek'in elinden muzu kaptıktan sonra ona dil çıkarmış. Çiçek de gülerek maymuna dil çıkarmış ve ikisi de kahkahalara boğulmuşlar. Çiçek, hayvanat bahçesinde o kadar çok hayvan görmüş ki, hepsini tek tek saymak imkansızmış. Öğle yemeği molası verdiklerinde bile Çiçek, hayvanları düşünmekten geri duramamış. Yemekten sonra Çiçek, fil parkına gitmiş. Filler çok büyükmüşler ve Çiçek'in yanında adeta dev gibi görünüyormuş. Çiçek, filin hortumuna dokunmak için cesaretini toplayıp uzanmış ve filin hortumunun ne kadar yumuşak ve güçlü olduğunu hissetmiş.
Çiçek, filin hortumuyla nasıl da ustalıkla nesneleri tuttuğunu hayranlıkla izlemiş. Hayvanat bahçesinde en çok zürafaları sevmiş. Zürafalar çok zarif ve güzelmişler. Çiçek, zürafalara uzanıp, özel bir platformdan onlara marul vermiş. Zürafaların uzun dilleriyle marulları nasıl da ustalıkla aldıklarını hayranlıkla izlemiş. Çiçek, zürafaların ne kadar da sakin ve zarif olduklarını düşünmüş. Akşam olunca Çiçek, çok yorgun ama çok mutlu bir şekilde eve dönmüş. Yatağına uzandığında, hayvanat bahçesinde gördüğü tüm hayvanları düşünmüş. O kadar çok şey öğrenmiş ki, kafası sanki bilgi dolu bir balonmuş gibi hissediyormuş. Uykuya dalarken Çiçek, bir rüya görmüş. Rüyasında hayvanlarla konuşabiliyormuş. Onlarla sohbet etmiş, hikayelerini dinlemiş ve onlara kendi hikayelerini anlatmış. Çiçek, filin ona hortumuyla nasıl da sarıldığını, zebranın ona çizgilerini nasıl da gösterdiğini ve maymunun ona muz ikram ettiğini hatırlamış. Çiçek, o rüyadan sonra hayvanları daha da çok sevmiş. Hayvanat bahçesine gitmeyi asla unutmamış ve her zaman hayvanları korumak için elinden geleni yapacağına söz vermiş. Çiçek, ertesi gün okulda arkadaşlarına hayvanat bahçesindeki macerasını anlatmış. Arkadaşları da Çiçek'in heyecanını paylaşmışlar ve Çiçek'e hayvanat bahçesinde hangi hayvanları gördüğünü sormuşlar. Çiçek de heyecanla tüm gördüklerini anlatmış ve arkadaşları Çiçek'in anlattıklarına hayran kalmışlar.